Kadına yönelik şiddetin, çocuğa yönelik şiddetin, istismarın artık katliama döndüğü ülkemizde İstanbul Sözleşmesi'nden bir kalemde çekilen hükümet yetkililerinin yapmadıklarını, yani 6284'ü uygulamadıkları, çağrılarımıza yanıtsız kaldıkları bugünlerde İstanbul Sözleşmesi'ne değil tekrardan uygulamaya koymak, çünkü aslında yürürlükte olan bir sözleşme ve uygulayıcı kanunu 6284'tür. Bütün çağrılarımızı yanıtsız bırakan hükümetin bu eylemsizliğinde Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin böyle bir çalıştay yapması, sosyal politikalar çalıştayı yapması, kadına ve çocuğa dair sosyal politikalarını ortaya koyması ve daha fazlasını yapmak için tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin burada Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğine bir araya gelmesi çok önemlidir. Bu yönüyle biz bakıyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi aslında Sayın Vahap Seçer göreve geldi 2019'dan bu yana liyakat esaslı kadın çalışan sayısını arttırmada koyduğu iradesi ve yönetici karar mekanizmalarında kadını önceleyen kararlar vermesi ve bugün çok yüksek oranlarda Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde tüm kademelerde kadın sayısını bu denli arttırması aslında takdire şayandır. Ve biz bunu tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde, Türkiye'mizin dört bir yanında biz bunu yaygınlaştırmak istiyoruz. Biz biliyoruz ki kadın ne kadar çok karar mekanizmalarında olursa, ne kadar çok ekonomik, sosyal alanda olursa aslında kadın o kadar özgürleşecek, o kadar özgüveni yerine gelecek ve daha çok kadın artık sosyal hayatta, siyasette, ekonomide söz sahibi olacak ve diğer kadınların da ön açıcısı olacak. Bu nedenle bu çalıştay bugün burada yapılması çok önemli. Buradan biz bir söz söyleyeceğiz. Artık kadınlar daha çok söz sahibi olacak, kadınlar daha çok sosyal hayatta, ekonomik hayatta olacaklar ve Cumhuriyet Halk Partili kentlerin yönettiği kentlerde huzurla, güvenle, gülümseyen yüzlerle çalışacaklar, yaşayacaklar. Mesela İlk bunu aslında yapan, öyle zannediyorum, Muğla Belediye'mizdi. Yok, öyle zannediyorum değil, öyle. Sayın Aras sözleşmeye kadına şiddeti mesela ekledi. Kadına şiddet uygulayan erkeklerin sözleşmesi fesholuyor, iş akdi fesholuyor. Aynı şey, aynı durum Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde de söz konusu. Burada eşlerden hangisi şiddet uyguluyorsa iş akdi sona erecektir diye sözleşmede mesela bir madde var. Bu çok önemli. Biz bunun hepsinin aslında bu gibi ve benzeri uygulamaların hepsinin eşgüdümlü olarak tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde olmasını istiyoruz ve sağlayacağız.